Değerli arkadaşlar, öncelikle hepinize merhabalar. Şimdi bu videomda da deneme analizi nasıl yapılır, denemeden sonra tekrarlar nasıl yapılır, bununla ilgili konuları anlatmaya çalışacağım kendimce. Tabii bundan önce de deneme nedir, ne işe yarar, denemeyi niye yapmalıyız? Önce bunları konuşmak lazım. Şimdi öncelikle deneme kesinlikle şu değildir. Yani ben deneme çözdüm, işte alandan atıyorum 75 soruda 45 netim çıktı ve ben gerçek sınavda da bu neti yapacağım. Deneme kesinlikle böyle bir şey değil. Çünkü ben en başından beri söylüyorum. Hatta YouTube'da da, videolarımda da, Instagram'da ilk paylaştığım gönderilerden beri. Hani Eylül'de çalışmaya başladıysanız Kasım'dan itibaren böyle 3-4 haftada bir, ayda bir deneme çözmeye başlayın. Çünkü o deneme hani o güne kadar hangi konuya geldiyseniz onları görmenizi sağlar. Hem denemelerde nasıl sorular çıkıyor, onlara aşina olursunuz ve bir sonraki çalışacağınız konuya da en azından o çözdüğünüz denemelerin size kazandırdığı bakış açısıyla çalışmaya başlarsınız. O yüzden en baştan bir deneme çözmenin faydası bu. Peki şu süreçte deneme çözmenin faydası ne? Şimdi bana mesela soracak olursanız bu KPSS sürecinde en çok zevk aldığınız, verim aldığınız süreç neydi derseniz bu seri deneme programı derdim ben. Çünkü deneme öyle bir şey ki mesela alanda 75 tane soru çözüyorsunuz. Atıyorum işte 55 doğru, 20 yanlış yaptınız. O 55 doğru yaparken aslında o konuyu biliyordunuz ve deneme sayesinde tekrar etmiş oldunuz. Yaptığınız yanlışlara neyse yeni bir bilgi öğrenmiş oldunuz. Yani deneme hem size tekrar amacını güdüyor hem de bilmediğiniz, hiç duymadığınız veya duyup da unuttuğunuz şeylerin bilgisini size kazandırıyor. O yüzden deneme hem size tekrar yaptırması açısından hem de yeni bir bilgi öğrenme açısından çok önemli. Bu yüzden denemelere gerçekten büyük önem vermek lazım. Hem bir yandan da işte gerçek sınava hazırlık oluyor. O anki sizin psikolojinizi yönetmenizi sağlıyor. Bunu nasıl yapabileceğinizi size öğretiyor, gösteriyor. O yüzden yani şu ana kadar denemeye başlamayan varsa bile konuları bitsin bitmesin. Mutlaka işte bitmediyse mutlaka haftada 2 kere, bittiyse de işte branş denemeleri de çözüldüyse benim paylaşmış olduğum seri deneme programını mutlaka uygulamanız lazım. Gerçekten bu seri deneme programı size önemli bir aşama sağlayacaktır. Şimdi peki deneme analizi nasıl yapılır? Bu deneme sürecinde tekrarlar nasıl yapılır deneme üstünde? Bunu anlatmaya çalışayım. Şimdi mesela genel kültür, genel yetenekte bir tane deneme çözdünüz. İşte 120 soru. Doğrularınızı, yanlışlarınızı kontrol ettiniz. Ondan sonra boş bir kağıda sizin yanlışınız neyse onu yazın. Konu olarak yazın bunu. Hani bilgi olarak değil de yani mesela Tarihte Osmanlı kültür döneminde yanlış yapmışsınız. Onu not alın. Daha sonra neyden inkılaptan yanlış yapmışsınız. Bunu not alın. Daha sonra Çağdaş Türk tarihinde, Çağdaş Türk ve Dünya tarihinde şu alanı yanlış yapmışsınız. Bunların notunu alın. İşte coğrafyadan, vatandaşlıktan, Türkçeden neyse. Bunların kısaca notunu alın. İşte daha sonra orada yanlışlarınız neyse onlara bakın. Gerekirse denemenin üstüne yazın onları. Denemenin üstüne yazmak güzel bir uygulama olur. O hem yanlışlarınızı kitabın üstüne, denemenin üstüne yazın. Konuları da boş bir deftere yazın. Daha sonra işte hangi konuda eksiğiniz varsa yeni bir denemeye geçmeden önce mutlaka o konuya işte kitaptan mı bakıyorsunuz, kendi notlarınızdan mı bakıyorsunuz neyse mutlaka o konuyu bir kez daha tekrar edin. Eğitim bilimlerinde de aynı şekilde işte yanlışınız neyle alakalıysa oradaki yanlışınızı o denemenin üstüne yazın. Konu neyse işte rehberlikte ilk ünite mesela onu yazın, işte ölçmede şu konu neyse onu yazın. Daha sonra o konularda hangi konularda eksiğiniz varsa onları mutlaka kitaptan veya kendi aldığınız notlardan bir kez daha tekrar edin. İşte bu sayede ilerleyen süreçte en azından o konuları tekrar ettiğiniz için fazla hata yapmamış olacaksınız. Yani gerekirse çok zorlandığınız kavramlarsa onları ayrı bir şey yere yazabilirsiniz, onları tekrar edebilirsiniz. İşte daha sonra mesela 3 hafta sonra, 4 hafta sonra da bu çözdüğünüz denemeleri böyle açacaksınız, işte gözden geçireceksiniz. İşte sayfayı alacaksınız. Bu şekilde genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerinden o yanlışlarınızı bir kez daha okuyabilirsiniz. 3-4 haftada bir. Bir de şu süreç şu önemli. Yani bu yaptığınız denemelerin analizi, yani sizin hani o yanlışları kitabın üstüne yazıyorsunuz, konuları yazıyorsunuz ya. Onlar yani deneme sürenizi geçmesin. Yani gidip de genel kültür, genel yetenekten 100 tane soru çözdünüz. O tüm 100 tane soruyu gidip de tek tek cevap anahtarlarına bakmayın. Yani doğrularınıza çok fazla bakmayın. Yani mesela alanda veya eğitim bilimlerinde her neyse bir soruyu doğru yapmışsınızdır. Ama belki o şıktaki bir bilgiyi bilmiyorsunuzdur. Acaba çözümünde bunu anlatmış mıdır diye bakabilirsiniz. Ama gidip de dediğim gibi birden sona kadar hepsinin cevap anahtarını okumayın. Dediğim gibi yanlışları kitabın üstüne not alın. Daha sonra konuları boş bir deftere yazın ve o konuları tekrar edin. Alanda da aynı şekilde. Alanda da ben şunu önerdim. Alan biraz daha önemli olduğu için oraya biraz daha yüklenmek lazım. Orada doğrularınızı, yanlışlarınızı buldunuz. Yanlışlarınızı denemenin üstüne not alın. Konular neyse o konuları boş bir kağıda yazın. Daha sonra o konularda ne eksiğiniz varsa onlara yönelik çalışma yapın. Yani nokta atışı yapmanız lazım bu süreçten sonra. Çünkü ben baştan beri program yaptım hep sizlere.
Orada ne yaptık? İlk önce işte ilk 6 ay tüm konuları böyle yüzeysel, işte iki soru bankası çıkmış sorularla destekledik. Yani konuyu genel olarak öğrendik. Daha sonra branş denemesi çözmeye başladık. Her gün o 3 alandan birer tane ders koyduk. O konulara yoğunlaştık. Eksiğimizi daha da daralttık. İşte artık bu denemelerle daha nokta atışı, yani hiç bilmediğiniz bir bilgi çıkacak. Bunları öğrenme amaçlı olarak bu yüzden deneme analizleri önemli. Bu deneme analizlerini yapmak. İşte alandan da o yanlışlarınızı deneme kitabının üstüne yazın. Konuları boş bir kağıda yazın. O konuları tekrar edin. Daha sonra her hafta, işte haftada 2 deneme 10 tane eder. Hafta sonunda o denemelerin üstüne yazdığınız alan için sadece bunu yapın. Yazdığınız yanlışları boş bir kağıda yazın. İşte 4 tane 5 tane ayrı klasör oluşturun. İşte yeni edebiyat, halk edebiyatı, divan edebiyatı, eski Türk dili, alan eğitimi gibi. O boş kağıtları onları yazıp klasörleyin. Daha sonra bunları da 4 haftada bir okuyun, tekrar edin. Hani o yanlışları bir daha yapmamak için iyice hafızaya atmış olursunuz. Yani netler nasıl artar denemede? İşte bu şekilde yanlışlarınızı yazıp tekrar ede ede ve yani 100 tane soru çözdüyseniz de bu 100 tanesinin çözümünü inceleyerek değil, yanlışlarınıza odaklanarak belki şıklar doğru yaptığınız bir soruda gördüğünüz bir şıkı bilmiyorsanız belki çözümünde onu anlatmış mıdır diye bakılabilir. Ama gidip de baştan sona çözümlerini okumayın. Bu size çok vakit kaybettirir. Bu şekilde netler yavaş yavaş artar. Yani orada şu anda da sınava var, çok var. Yaptığınız netlere takılmayın. İşte bu şekilde böyle nokta atışı yapa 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 deneme çöze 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 artık netler yavaş yavaş artmaya başlayacaktır. Sabırlı olmak lazım. Bir anda artmaz veya sürekli işte 45, 50, 55, 60 diye sürekli bu şekilde bir grafik de olmaz. Dalgalanmalar olur, işte bir 55 yaparsınız, bir 45 olur, bir 60 olur, bir 42 olur. Bunlar önemli değil. Önemli olan burada denemede doğru çözdüğünüz soruların tekrarını yapmak. Doğru çözdüğünüz zaman onların tekrarını yapmış oluyorsunuz ve yanlışlarda da yanlışlarınız neyse onları tespit edip doğrusunu öğrenmek. Bu şekilde artık o bilmediğiniz, yanlış yaptığınız makası iyice daraltmak ve sınava da, sınav anında da psikolojik olarak o deneme çözerek hazırlanmış oluyorsunuz. Böyle yaparsanız umarım netleriniz yavaş yavaş artmaya başlayacaktır. Dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Herkese kolay gelsin. Herkese başarılar.